Yani ortaya doğru olsun değil mi?
Öbürünü bulamadık ya.
Bir tane buraya koyalım. Öbürünü şimdi bulamadık. Sen şimdi şu saatten sonra yapacak bir şeyimiz
Neyi
Bu
yok.
bulamadınız?
makineden. Kerem'de de vardı. İki tane olsaydı daha rahat edecektik yani.
Ay yok ya.
Yani burada değil mi?
Daha ne?
Uzakta çünkü uzakta.
Böyle sıkışalım, hepimiz sıkışalım.
Evet biraz sıkışmamız lazım.
Evet. Resim.
Evet böyle gel, sen de böyle gel biraz. Cem ne reste
Ne o, şey Cem sana raklet mi diyorsun, ne diyorsun?
Bak sen de şöyle mesela gelsen.
Raclette.
Yok yok ben buradayım.
Pişireceğiz ha üstünde.
Ben böyle
Şeyden
Viens, vas-y, rapproche-toi.
pizza şeyinden sonra bu da evin içinin.
Bu da raklet.
hadi. Ya Allah ya Bismillah.
Tamam yavaş yavaş.
Toi, devant moi, là.
Attends, mais c'est quoi?
Arkadaşına selam söyle Seva.
Ah, ça va faire aussi.
Selam gönder arkadaşına.
Tamam gönderdim zaten.
Mets-le là, là-bas.
Yarın yani akşam bekliyorsun.
Mais ça me fait la chaleur. Mon frère, là, c'est la raclette, hein.
Bunlar böyle dur pişerken.
Sinon, chacun se sert et on met derrière.
Mais non.
Ha, böyle koyacağız öyle mi?
Là, c'est pas ça, parce que là, ça prend trop de place.
Yap bakayım gel.
Ouais.
Je le range.
Mangal başı.
Mangal.
Evet.
Kibarcası bunun ocak başı.
Ama
Şey,
<laughs> Peynirli
peynirli.
Şenol sen ayaktasın, şarap var o şeyde bak.
ocak başı. Söyle.
Burada böyle koyalım.
Ha nereye koydun?
Şarap.
Les côtés comme ça, c'est les normaux.
Ama o pencerenin oradaki mi o?
Non, ça, c'est normal.
Ha.
Tamam. Şenol yok onu.
Bu mu? Dışarıdaki.
Pencerenin oradaki bu değil mi?
Evet.
Evet. Çünkü öbürü güzel değil, bu daha iyi.
Evet başka yok.
Fıçısı, şarap fıçısı. Seval'ın şarap çanağı. Şu arada yeni koyulan şeyi de çekeyim.
Başlattırma şaraplarını da
Ouais. Au plat.
biliyorsun.
Ça prend trop de place.
Kızlar kızlar.
Mais prenez et après chacun prend.
Buraya sana götüreyim mi?
Oğulcan nerede ya?
Yo ben.
Bunu al. Şurada vereyim, şunu vereyim.
Oğulcan aranıyor.
Mais ça, là-bas.
Yok oldu.
Tamam.
Mais regardez-le là, voilà, il y a la place là.
Şenol'unkini ver. Cem içiyor musun?
Yok.
Helal mi?
Sevmiyorum ben.
Helal.
Sevmiyorum.
Genre, t'aimes pas.
J'aime pas moi le vin comme ça. Ça va être du rosé, j'aime.
Aferin senin çocuklarına ya. İnanılmaz bir şey bunlar.
Can belki alacak mı?
Hayır, tamam bitti hakkı.
Sen bunu kaydetmemişsin ki, boşa gitti hepsi.
Hakkı bitti. Hakkı bitti.
Vallahi mı?
Baş.
Kavga ederken de mi kaydetmemişim?
<laughs>
Çabuk bir daha kayıt yap. Şarapları içerken hadi o zaman.
Şimdi başlattım zaten.
Başlat. Seval bir daha kavga edebilirsin.
Hakkı bitti. Bundan başka raklet yiyemez.
Ya. Hadi bir daha kavga ederken.
Hadi, hadi tamam.
Hadi bir daha şaraplar çocuklar.
Ha.
Hadi bakalım.
Demin çekmemişim.
Hadi dur bakalım ben.
Çektim zannediyorum hadi.
Çekmedi mi?
<laughs> Şarabı demin çekmemişim.
Çek.
Ben su. Ha,
Hadi.
Vas-y, mets ton verre d'eau.
çekmemiş mi?
Başlatmamış anne.
Yani bizi bu kadar oyaladı oralarda buralarda.
Başlattığını zannetmiş.
Şimdi.
Oğulcan. Bu oyaladı demek ki boşu
Evet abi.
Blanc.
boşuna ya. Çektim mektim zannetti değil mi?
Tu l'aimes bien?
Aynen. Bastım zannetmiş, basmamış.
Şenol, Şenol.
Hadi canım bastım ben be, bakma sen onun dediğine ha.
Şenol. Şenol bak şimdi. Seni vaftiz yaparım.
Ya ben seni bak yaparım.
Bak. Bundan bak böyle.
Vas-y.
<laughs>
On n'arrive pas à parler comme avant.
Ulan bu kazanma şey yaparsan var ya.
Akıt akıt Üstüne.
Elle parlait comme ça et maintenant elle commence
Akıtırım üstüne.
Vallahi onlar.
pas à parler.
Ver kafana bak.
Bak ben dokunma.
Bunu
Ha, Monsieur Şetun dedi ki çok güzel gelir ve pazardan gelir.
Ne söylediği şeyler?